Topu kapıyor. Güvenli oynuyor. Maçın yaklaşık 3'te 1'i geride kaldı ama henüz skor tabelasında bir değişiklik göremedik. Sağa doğru. Oğuz Aydın. Kafaya çıktı. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. John Duran. John Duran! Kafaya koymuş. İzini bırakacak.
Çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı.
Şalay. Leroy Sané topla buluştu. Gabriel Sara. Hedefini bulamadı. Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Topu uzaklaştırmak için orada. Ani bir kontratak şansı. Takım arkadaşını yolladı. İrfan Can Kahveci açıkta topla buluşuyor. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Şalay. Sané. Taça çıktı. Leroy Sané topla buluştu. Çok önemli bir müdahale. En-Nesyri. Karşı atak geliyor. Güzel yakaladı. Alvarez. Büyük şans. İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış. Fırsat John Duran.
Kaleciden muhteşem bir kurtarış. Bu an maçın gidişatını değiştirebilir.
Ve şut geldi. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for Fenerbahce after 35 minutes is number 19, En-Nesyri.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Bayrak yok. Bitirmeyi deniyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
The goal scorer for Galatasaray after 38 minutes is number 11.
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor. Galatasaray skoru eşitledi.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
İyi okudu. Etkili bir hamle. İçeriye orta. İyi vurdu. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Torreira. Şalay. Leroy Sané topla buluştu. İlerleyecek bir yol buldu. Osimhen. Tehlikeli bir pas. Gabriel Sara. Ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Aradan bir pas. Aradan geçti. Bu sefer bu kadar gelebildiler.
2 added minutes has been indicated.
Sané. En-Nesyri. Tam da istediği yerde. İrfan Can Kahveci. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Bardağın yarısı dolu mu, yarısı boş mu? İki takım da büyük efor sarf ediyor ama henüz ağır basan bir taraf yok.
Everyone, please welcome the two sides.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Yeniden bir aradayız.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi. Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli. Direnmeleri gerek.
Yakınında rakip yok. Alçak deniyor. Hedefini bulamadı. Torreira müthiş koştu. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Bitirebilecek mi? Gol! Fenerbahçe'nin golü. Yeniden öne geçiyorlar. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
The goal scorer for Fenerbahce after 53 minutes is number 19, En-Nesyri.
Evet Gökhan, savunmanın bu bonkörlüğünün karşılıksız kalmayacağını hepimiz biliyorduk.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Şimdi Victor Osimhen boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Enfes bir müdahale. Daha iyi paslar gördük. İlerliyor. Şut şansı. Kendine güveni tam.
Onca çabanın ardından başarısız oldu. Oradan kaçırmaması lazımdı.
En-Nesyri tüm baskının odağında gibi duruyor.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası
Tehlike yaratabilir. Victor Osimhen! Çok az farkla.
evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Alvarez.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
The attendance for this match was 61,052.
Gabriel Sara. Sane kurtulmayı başardı. Bitirebilir mi? Ve gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
The goal scorer for Galatasaray after 61 minutes is number
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
45, Osimhen.
Çok klas bir oyuncu.
Substitutions taking place.
Evet, skor yeniden eşit.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
İçeri yolluyor. Müthiş kafa. Ve top ortada. Bunu kim tahmin edebilirdi? Galibiyeti ellerinden kaçırdılar. Leroy Sané topla buluştu. Pasını verdi. Aradan güzel bir pas geldi. İlerlemenin yolunu buldu. Resmen havada durdu. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Pası karşılayabilecek mi? Müthiş bir hareket. Arka direğe orta ve vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Muazzam bir performans. Her şeyiyle enfes bir gol.
The goal scorer for Fenerbahce after 69 minutes is number 10.
Seri düşünüp planını noktası noktasına gerçeğe dönüştürdü. Mükemmel vuruş için çok hızlı karar vermesi gerekti.
Fenerbahçe öne geçiyor. Abdülkerim Bardakçı. Sanchez. Lemina. Araya girdi. Güzel hamle. Çağlar Söyüncü. En-Nesyri. John Duran. Fred. John Duran. İyi denedi.
Substitution.
En-Nesyri ceza sahası içinde boy gösteriyor.
Evet, kafa toplarında ne kadar iyi olduğunu düşününce çok normal.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Hemen müdahale etti. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Günay Güvenç güzel uzaklaştırdı. En-Nesyri. Güzel bir pas geldi. Orta geldi.
Fenerbahçe belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Oyunu iyi açtı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
John Duran topu korumakta görevliydi.
Müdahale hiç gecikmedi. Fred sol kanatta tüm hızıyla ilerliyor. Lemina. Kontratak şansları var. Zaniolo. Şimdi Victor Osimhen.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
John Duran. Sola doğru bir top. Maç süresi bitmek üzere. Oğuz Aydın rakibe serbest vuruş hediye ediyor. Eren Elmalı vites yükseltiyor.
4 added minutes has been indicated.
Çok güzel okudu. Ara pas deniyor. Zaniolo kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Şutu gönderdi. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Gabriel Sara kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Buraya kadar maç bitti. Fenerbahçe öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar. En-Nesyri maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Maç bitti. Düşüncelerin neler?
Fenerbahçe bugün gerçekten kaliteli bir oyun sergiledi.